Arkadaşlar merhaba. Bugün size French Press termosumuzdan bahsedeceğim biraz. Ürün bu. Ee, yaklaşık olarak değil, iki parça. Yaklaşığı yok. Şu şekilde açıyorsunuz. İçinden böyle bir mekanizma çıkıyor. Bu mekanizma bildiğimiz normal French press ve aynı zamanda termos vazifesi görüyor. Bunun içerisine yaklaşık kırk kırk beş gram kadar kahve koyuyorsunuz. Üzerine e, kaynamış ve yaklaşık otuz otuz beş saniye o şekilde bırakılmış sıcak suyu koyuyorsunuz. Daha sonra mekanizmayı bu şekilde bırakıyorsunuz. Bir dakika kadar bu şekilde kalıyor ve ondan sonra da şurada içme yerini açarak, içme yerini açarak bunu yavaşça aşağı doğru bastırıyorsunuz. Kahveniz hazır. Kapağını kapattınız. Yaklaşık on iki saat boyunca sıcak kahveniz var. Yanınıza öğütülmüş filtre kahve tadında öğütülmüş kahve alırsanız bunu birkaç kez daha gün içerisinde kullanabilirsiniz. on iki saat boyunca sıcak tutuyor ve lütfen bunu kullandıktan sonra bulaşık makinesine koymayın. Termoslar bulaşık makinesine konmaz. Ilık su ile durulayın ve tekrar kullanıma hazır. İyi günler diliyorum.